Yakınların senin, ta uzaklardan yakınların. Düşlerimin beynimin kıvrımlarından firar edip başlattığı zamansız mekansız başlangıcıdır akınların. Yakınlarım benim, ta uzaklardan yakınlarım. Uçarı, arsız ve bir İonya heykeli göğsüme saplanıp duran kılıçların keskin, tanrımı, o kim, ne? Yakınlarındayım, kimseler yok. Kanadı her yanım kandım, aşk şarabına içtim. Aldım, bir kere doyamadım. Bu senin dudaklarından uzunca bir yoldan ömrüme zerk eden zehrin. Elimde mavi hatıra, bunu sen verdin. Değmesin başka bir kalbe kılıçların, incinmesin. Sevişin bir benimle, aşkın bir bana. Kalsın öylece kılıcın bende saplı derin. Ve alevli oklar atılıyor bakışlarında. Ve bir hoş ki okşanıyor parçalanırken his. Damarlarım, Tanrı çıksın aradan, taşlar yağsın, bize ne oldu sevgilim sevin. Bir de biliyor musun, bir tatlı ki dudaklarımdan zerk eden zehrin, adeta sarı bir fırtınanın içiyim. Yakınlarımda artık senin yakınların sevgilim. Durma, kanadı mı ne her yerim. Kanasın, kandım bu senin aşk şarabın. Sarmak istersen beni, götür beni çöldeki beyaz kubbeli mabedine. Yakınlarındayım şimdi bak, işte orada hisli, mavili, hatıra, sar beni onunla. Tanrı mı, o kim, sensin sen yakınlarım.